Evet arkadaşlar, şimdi entalpi türlerinden bahsedeceğiz. Birinci entalpi türümüz oluşum entalpisi. Arkadaşlar oluşum entalpisini e, anlamamız için öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Standart şartlarda elementlerin doğada bulundukları en kararlı hallerinin entalpileri sıfır kabul edilir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Elementlerin doğada bulundukları en kararlı hallerinin entalpileri sıfır kabul edilir. Ne zaman? Standart şartlarda. Standart şartlarımız nelerdir arkadaşlar? yirmi beş santigrat derece bir atmosfer basınç altında demektir. Bakalım. Hidrojen elementi doğada arkadaşlar H iki molekülü ve gaz fazında bulunur. O zaman bunun entalpisi nedir arkadaşlar? Sıfır. Oksijen elementi doğada O iki, oksijen molekülü olarak bulunur ve gaz fazındadır. Entalpisi sıfırdır. Az önce söyledik arkadaşlar. Hidrojen elementi doğada en kararlı hali H iki molekülü şeklindeydi. E burada bize ne vermiş arkadaşlar? Atomik halde vermiş. Hidrojen gaz, evet gaz ama atomik halde kararlı hali H iki molekülü olması lazımdı. O yüzden bunun entalpisi sıfır değildir arkadaşlar. Sıfırdan farklıdır. Brom arkadaşlar evet doğada B R iki molekülü şeklinde bulunur. Ancak bromun burada bilmemiz gereken bir şey nedir? Bromun doğadaki en kararlı hali sıvıdır arkadaşlar. E bakıyorum brom, evet brom molekülü şeklinde, B R iki molekülü şeklinde ama gaz, sıvı mı değil. O zaman entalpisi sıfırdan farklıdır. Gelelim demir arkadaşlar, atomik halde, elementer halde bulunur, katıdır ve o zaman ne diyeceğim? Doğadaki en kararlı hali bu şekilde olduğundan dolayı entalpisi sıfır kabul edeceğim. Burada devreye ne giriyor arkadaşlar? Periyodik cetvel bilgisi giriyor. Yani periyodik cetveli benim bilmem lazım. Elementlerin en kararlı hallerinin nasıl olduğunu bilmem lazım. Bilmiyorsam arkadaşlar bir tepkime verir ama orada şuradaki gibi sıvı değil de gaz verir, entalpisi, oluşum entalpisi derse yanlış demek zorundayım arkadaşlar. Bakıyorum. Hidrojen molekülü arkadaşlar gaz fazında, oksijen molekülü gaz fazında, H iki O sıvısı oluşmuş. Evet arkadaşlar, o zaman ben ne diyorum? Elementlerin en kararlı hallerinden H iki O bileşiği oluşmuş. Buna arkadaşlar şurada Q kadar ısı vermiştir. O zaman H iki O bileşiğinin, H iki O sıvı bileşiğinin oluşum entalpisi ne diyeceğim ben? Eksi Q kadardır. Burada bir şey daha devreye giriyor. Tepkimesine göre dediğimiz zaman arkadaşlar şu gözükmeyen şurada bir bir var. Mesela burada bir bölü iki var. Burada da bir var arkadaşlar. Şimdi kat sayılar mol belirtir. bir mol sıfır virgül beş mol, bir mol. bir mol bileşik oluştuğunda arkadaşlar ne diyoruz? Molar oluşum entalpisi diyoruz. Tepkimesine göre diyorsak H iki O sıvısı bileşiğinin arkadaşlar molar oluşum entalpisi eksi Q kadardır. Şimdi karbon katı, evet doğada karbon bu şekilde bulunur. En kararlı halinde oksijen molekülü gaz, karbondioksit oluşmuş, Q bir kadar ısı vermiş. O zaman karbondioksitin oluşum ısısı eksi Q bir'dir. Arkadaşlar şuna dikkat edeceğim. Burada tekrar söylüyorum, tepkimesine göre diyorsa bir mol girmiş, bir mol girmiş, bir mol bileşik oluşmuş. O zaman eksi Q bir karbondioksit bileşiğinin nedir arkadaşlar? Molar oluşum entalpisidir. Karbon monoksit gazıyla arkadaşlar oksijen tepkimeye girmiş, karbondioksit oluşmuş. Evet, burada gene bir oluşan madde var ki karbondioksit. Ancak bu oluşum entalpisi değildir. Oluşum entalpisi olması için ne olması gerekir? Elementlerinden oluşması lazım. Burada elementlerinden mi oluşmuş? Hayır. Burada karbon monoksit bileşiği ile oksijenin tepkimesinden oluşmuş. Arkadaşlar o zaman bu karbondioksitin oluşum entalpisi değildir. Peki bu ne tepkimesidir? Bu tepkime arkadaşlar karbon monoksit gazının yanma tepkimesidir. Gelelim. Azot ve oksijen bir mol girmiş, bir mol girmiş. iki mol azot monoksit oluşmuş arkadaşlar. Bu tepkimede Q üç kadar enerji alınmış, ısı alınmış. O zaman azot monoksit bileşiğinin oluşum entalpisi Q üç kadar diyorum. Ama tepkimesine göre dediğinde bir mol girmiş, bir mol girmiş, iki mol girmiş. Yani iki mol azot monoksit bileşiğinin oluşum entalpisi Q üç kadardır. Azot monoksitin oluşum entalpisi Q üç kadarsa iki molün oluşumu, molar oluşumu nedir arkadaşlar? O zaman hemen şuraya yazalım. Molar oluşum entalpisi delta H eşittir artı Q üç bölü iki diyeceğim arkadaşlar. Neden? iki mol ve Q üç kadarsa bir mol Q üç bölü iki kadardır arkadaşlar. Şimdi gelelim yanma entalpisi. Yanma entalpisine bakacak olursak arkadaşlar, bir madde yandığında alınan ya da verilen ısıya o maddenin yanma entalpisidir. bir mol madde yanıyorsa molar yanma denir. Ancak bakın dikkat edin, burada bir şey söyledim. Ne dedim? Alınan ya da verilen. Aslında şu alınanın sebebi tek bir sebebi var. Nedir? Şurada yazdım. Azot monoksitin yanması, şey azotun yanması arkadaşlar, azotun yanması endotermiktir. Bir tek yanmalarda azotun yanması endotermiktir. Bunun da sebebi arkadaşlar Azotun yanmasıdır. Yani burada bize şöyle bir şey söylerse yanma entalpilerinin tamamı egzotermiktir ya da ısı çıkışı olur. Hayır arkadaşlar, bir tek azot var, alandır, ısı alanıdır. Bakalım. H iki artı bir bölü iki elementlerinden tepkimeye girmiş, H iki O sıvısı oluşmuş. Entalpisi nedir? Eksi Q. Arkadaşlar şimdi bakalım bu tepkime nedir? H iki gazının, H iki molekülünün arkadaşlar yanma entalpisidir. Ancak yani yanma tepkimesidir. Ancak şuraya baktığım zaman H iki artı bir bölü iki H iki O sıvısı oluşmuş. Q kadar ısı açığa çıkmış. Ne demiştim? H iki O sıvısı bileşiğinin oluşum entalpisiydi. Aynı tepkime burada ne oldu arkadaşlar? H iki gazının yanma tepkimesi. Yani bir tepkime oluşum da olabilir, yanma da olabilir arkadaşlar. Gelelim devam edelim. Metan gazı yandığında arkadaşlar karbondioksit ve su oluşuyor. Q bir kadar ısı açığa çıkıyor. O zaman ben burada ne diyorum? Karbondioksitin yanma entalpisi eksi Q birdir. Tepkimesine göre dediğimde bir mol yanıyorsa molar yanması arkadaşlar nedir? Eksi Q bir kadardır. Gelelim arkadaşlar çözünme entalpisi. Çözünme entalpisine baktığımız zaman bir madde çözündüğünde, yani çözünürken aldığı ya da verdiği ısıya çözünme entalpisi diyeceğiz. Bir mol madde çözünüyorsa molar çözünme entalpisi şeklinde ifade edeceğiz. Sodyum klorür katı bileşiği arkadaşlar çözünürken Q kadar ısı almış. Sodyum artı suda, klor eksi suda şeklinde. Ne diyoruz arkadaşlar? Çözünme entalpisi artı Q kadardır. Şimdi bakacağım. bir mol çözündüyse molar çözünme entalpisi şeklinde ifade edeceğim arkadaşlar. Sülfürik asit suda çözünmesi arkadaşlar iki H artı, artı sülfat iyonu suda artı Q, Q iki kadar ısı açığa çıkmış. Burada da ne diyoruz? Delta H eşittir arkadaşlar eksi Q iki şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, tepkimesine göre dediğimde bir mol girmiş, iki mol çıkmış, bir mol çıkmış. Şimdi bir mol çözüldüğü için ne diyorum ben buna? Molar çözünme entalpisi diyorum arkadaşlar. Şimdi bir de nötrleşme entalpimiz var, ona bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi nötrleşme entalpisinden bahsedeceğiz. Nötrleşme entalpisi bir asitin bir bazla ya da bir bazın bir asit ile tepkimesi sonucunda tuz ve su oluşuyorsa biz bu tepkimeye ne diyorduk arkadaşlar? Nötrleşme tepkimesi diyorduk arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bu tuz ve su oluşturma nötrleşme tepkimesi diyorduk. Bu tepkimede açığa çıkan ısı arkadaşlar nötrleşme entalpisidir. Bakın direkt şunu söyleyeyim. Açığa çıkan ısı dedim. Yani Asit baz tepkimeleri arkadaşlar, asit ve baz tepkimeleri sonucunda tuz ve su oluşuyorsa bu tepkime her zaman nedir? Egzotermiktir arkadaşlar. Isı çıkan tepkimelerdir. Bakalım. Şimdi şuna da dikkat edelim. bir mol asit nötrleşiyorsa o asitin molar nötrleşme entalpisi, bir mol baz nötrleşiyorsa o bazın molar nötrleşme entalpisi. Ne demek istedim? Şimdi şurada daha iyi anlayacağız. İkinci tepkimede arkadaşlar. Hidrojen klorür asitinin sodyum hidroksit bazı ile nötrleşme entalpisi arkadaşlar eksi Q bir kadardır. Sodyum hidroksit bazının hidrojen klorür asiti ile nötrleşme entalpisi eksi Q bir kadardır. Tepkimesine göre diyorsa arkadaşlar katsayılar mol belirtiyordu. Hidrojen klorürün sodyum hidroksit ile molar nötrleşme entalpisi eksi Q bir kadardır. Sodyum hidroksitin hidrojen klorür asiti ile molar nötrleşme entalpisi eksi Q bir kadardır. Şimdi arkadaşlar sülfürik asit potasyum hidroksit tepkimeye girmiş, potasyum sülfat artı su, tuz ve su oluşmuş nötrleşme tepkimesi. Bakıyorum. Sülfürik asitin potasyum hidroksit ile nötrleşme entalpisi eksi Q iki kadar. Potasyum hidroksitin sülfürik asit ile nötrleşme entalpisi eksi Q iki kadar. Şimdi gelelim. Tepkimesine göre diyorsa bir mol iki mol. Arkadaşlar bir mol yani sülfürik asitin potasyum hidroksit ile molar nötrleşme entalpisi eksi Q iki kadardır. Ancak bu nedir? iki mol. O zaman ne diyeceğim ben buna? iki mol potasyum hidroksitin sülfürik asit ile nötrleşme entalpisi eksi Q iki kadar. Sülfürik asitin potasyum hidroksit ile molar nötrleşme entalpisi, ancak potasyum hidroksitin molar nötrleşme entalpisi değil. Çünkü neden? iki mol girmiş. Potasyum hidroksitin molar olması için eksi Q iki bölü iki demem gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi geçelim entalpi hesaplamalarına. bir. Oluşum entalpisi yardımı ile tepkime entalpisinin hesaplanması. Burada bize verilen tepkimede hangi bileşikler varsa o bileşiklerin oluşum entalpilerini kullanarak ürünlerin entalpileri toplamından girenlerin entalpileri toplamını çıkartıyoruz arkadaşlar ve tepkimenin entalpisini buluyoruz. Bakalım. C üç H sekiz bileşiğini yaktığımız zaman arkadaşlar karbondioksit ve su oluşmuş. Şimdi şu katsayılara dikkat edeceğim arkadaşlar. Bakalım. Ürünlerin toplam entalpisinden girenlerin toplam entalpisini çıkartıyorum. Bakıyorum o zaman arkadaşlar. Kim çıkmış? Karbondioksit. O zaman karbondioksitin oluşum entalpisi kaç tane? üç. O zaman bunu ne yapacağım arkadaşlar? üç ile çarpacağım. üç çarpı karbondioksitin oluşum entalpisi artı dört çarpı suyun oluşum entalpisi eksi arkadaşlar propanın oluşum entalpisi. Arkadaşlar dikkat edin. Oksijen almadık. Oksijeni neden almadık? Çünkü oksijen entalpisi nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Gelelim. Tepkimesinin entalpi değeri nedir? Bakıyorum. C dört H on gazını yakmışız arkadaşlar. dört karbondioksit beş H iki oluşmuş. O zaman delta H ürün eksi giren dediğimiz zaman dört karbondioksitin oluşum entalpisi beş suyun oluşum entalpisi eksi C dört H on gazının oluşum entalpisi şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Bana soruda burada hepsinin oluşum entalpilerini vermiş, değerlerini. İşlemde yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar tepkimesinin entalpi değerini eksi iki bin sekiz yüz seksen buluyorum. Şimdi tepkimesinin bulduğum zaman bu tepkimesinin dediği zaman bir mol yandığında dört mol oluşmuş, beş mol oluşmuş. Şimdi burada bana soruda şunları diyebilir. Mesela der ki işte N Ş A'da sekiz nokta doksan altı litre karbondioksit gazı oluşturdu. Hemen şunu yapacağım. sekiz nokta doksan altı litre karbondioksit gazı kaç mol? Diyeceğim ki sıfır nokta dört mol. O zaman buradan sıfır nokta dört mol oluştuysa buradan demek ki sıfır nokta bir mol girmiştir. O zaman ne diyeceğim? Eksi iki yüz seksen sekizdir diyeceğim arkadaşlar entalpi. Yani çıkan sonucu oranlayacağım. Olay bundan ibaret. Şimdi arkadaşlar bağ enerjisi ile oluşum entalpisi hesaplanmasına geçelim.